Oh, this place gives me pain and all sad and gray. Got this void in my chest that won't go away. It's time for something new. Set foot for chapter two. Anew.
Evet dostlar, uzun zamandır beklediğiniz Arora MT125 motoru ile beraberiz. Öncelikle Enes kardeşime motoru incelemem ve kullanmam için müsaade ettiği için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi videoya başlamadan önce de kanalıma abone olursanız, beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi Enes kardeşim, öncelikle bu motoru tercih etme sebebin neydi?
Ben önce Mondial 125 Drift almayı düşünüyordum. Siyah rengini istiyordum.
Evet, herkes doğru.
Siyah rengini aradım ama bulamadım. Bir arkadaşım söyledi bu motorun çıktığını. Bayiye gittim. Gördüm, beğendim, direkt aldım.
Direkt aldım.
Evet.
Peki kaç kilometre oldu? Kaç kilometredir kullanıyorsun?
Şu an 125-120 bin kilometre civarında.
125 kilometre, daha sıfır, gıcır gıcır bir motor.
Daha yeni.
Peki bu motorun sana göre daha henüz yeni almışsın ama artıları eksileri neler? Yani çok kısa süre olmuş ama neyinden memnun kaldın, neyinden memnun kalmadın? Var mı böyle sayabileceğim bir şeyler bize?
Eksilerini söyleyeyim önce.
Tamam, eksileri.
Lastikleri bana biraz ince geldi.
Evet.
Onu beğenmedim. Bir egzoz tasarımını, şu aradaki boşluğu arkadan baktığımda o pek beni tatmin etmedi.
Evet. Evet. Boşluk var.
Bir de benim için en önemli fren, ayağını koyduğun zaman frenin pedalı biraz yukarıda kalıyor. Ayağını düz koyduğun zaman yani frene biraz basmış oluyorsun.
Evet. O da bilekte muhtemelen ağrı yapar zaten.
Evet.
Üzerinde tutamıyorsundur muhtemelen.
Evet.
Son olarak Enes, bu motoru almak isteyenlere önerir misin? Şimdi çok fazla insan var. Videosu da yok internette. Herkes merak ediyor. Drift mi alsam, bunu mu alsam? Sence alınabilecek bir motor mu? Öneriyor musun bu motoru?
Ve alan kişinin ne istediğine bağlı.
Evet.
Ben 125 cc bana yeterli bir miktardı yani. Sağa sola gidip gelmek için.
125 cc motoru. Bir de görüntüye de baktım açıkçası. Şekli şemali, tasarımı benim hoşuma gitti.
Evet. Tasarımı güzel.
O beni cezbetti. Onun için tavsiye ederim yani.
Evet. Tamam Enes kardeşim, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok sağ olasın. Şimdi gelelim motor arkadaşlar. Motorun güncel fiyatı Kasım itibariyle 45.000 TL civarı. Öncelikle şunu söylemeliyim. Motor resimlerde durduğu gibi durmuyor. Ne demek istiyorum derseniz, ben de ilk motoru internet sitesinde gördüğümde çok hoşuma gitti. Kendi motorum olan Vulture'yi satıp bu motoru almayı düşündüm. İlk fırsatta direkt bayiye gittim. Motor arkadaşlar canlı olarak gördüğüm zaman açıkçası biraz hayal kırıklığına uğradım. Bunun detaylarından da zaten birazdan bahsedeceğim. Motorumuz 124 cc, tek silindir hava soğutmalı, yaklaşık 11 beygir güç, 10 Nm tork üretebilmekte. Motor 6 vites, şanzımana sahip, 23 litrede kocaman bir yakıt tankı bulunmakta. Bazı arkadaşlar yorumlarda 23 litre biraz abartı olmuş diyenler oldu ama Enes kardeşime sorduğumda ilk depoyu fullediğinde 23 litre yakıt aldığını söyledi. Motorun ne kadar yaktığı hakkında pek bir bilgimiz yok. Daha sıfır motor olduğu için 100 km kullandığı için henüz bir hesaplama yapmadık ama internet sitesinde 1 litre ile 60 km yol yapabileceğini söylüyorlar. Çok inandırıcı gelmedi açıkçası ama 40-45 kilometre civarı yol yapacağını düşünüyorum. Motorun en çok dikkat çeken yeri muhtemelen herkes benimle aynı düşüncededir. Kafa tasarımı. Kafa tasarımı gerçekten harika. Çoğu kullanıcı zaten kafa tasarımından dolayı bu motoru almak isteyeceğini düşünüyorum. Aydınlatmalar ve sinyaller full led, gündüz ledleri mevcut. Ayrıca mercek far ve xenon lamba da dikkat çekiyor. Akşam karanlıkta aydınlatması da gayet yeterliymiş. Enes kardeşimiz böyle söyledi. Gelelim hoşuma gitmeyen yönlerinden biri olan lastik ve fren sistemine. Motorun ön lastik ebatı 110-80-17, arka lastik 180-17. Ben bu motorun da alternatif benzer motorlu olan MT125 olsun, Drift'li olsun, Mondial Vulture gibi arka lastiğinin de ebatının kalın olmasını tercih ederdim. Şimdi bu şekilde küçük lastik koydukları için yanak çapı küçük olduğu için motor açıkçası gözüme hoş gelmiyor. Bir diğer eksi özelliği, madem arka tarafa böyle bir lastik koydunuz, ön tarafa gayet şekil şükül bir disk fren koydunuz. Arka taraf kampan arkadaşlar fren sistemi. Arka tarafında disk fren olmasını tercih ederdik. Motorumuzun fren sisteminden bahsetmişken CBS fren sistemi de mevcut. Yani kombine fren sistemi. Bu da gayet güzel bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Muhtemelen Arora önümüzdeki yıllarda da bu motorun üretimine devam edeceğini düşünüyorum. Önümüzdeki senelerde gelecektir. Ama bu arka teker ve arka fren sistemi bu şekilde kalmayacağını düşünüyorum. Yoksa bu şekilde kalırsa alternatif diğer motorlara göre sınıfta kalacaktır. Motorun egzozuna gelirsek, egzoz tasarımı arkadaşlar hiç açıcı değil. Benim pek hoşuma gitmedi açıkçası. Çok da bahsetmek istemiyorum. Her şey ortada zaten. Yani genel olarak toparlarsak motoru ortadan ikiye bölelim. Şuradan şöyle ortadan ikiye bölelim. Ön kısım tasarım olarak veya fren sistemi olarak gayet güzel, yeterliyken arka kısım sınıfta kaldı benim için. Hiç hoşuma gitmedi açıkçası. Ama genel olarak her şeye rağmen motora bakıldığı zaman tasarım olarak Gayet güzel. Motorun oturuş pozisyonunu görelim arkadaşlar. Ben 1.75 boyunda 88 kiloyum. Sele yüksekliği 107 santim. Motorun ağırlığı da 128 kilogram. Görüyorsunuz bende bu şekilde duruyor motor. Az önce Enes kardeşim de bahsetti. Arka fren pedalı gerçekten yukarıda kalıyor. Şu an frene basabilmek için topuğum arka taraftan kaldırmak gerekiyor. Bu gerçekten rahatsız edici bir durum. Motorun hissiyatı işte yani çok iyi değil açıkçası. Böyle bir çelik metal böyle bir his veriyor insana. Selesine gelirsek selesi sert, muhtemelen konfor sele almak gerekecek. Süspansiyonlar ön tarafta çift, arka tarafta tek süspansiyon kullanılmış. Süspansiyonlar da gayet yeterli olduğunu düşünmekteyim. Gösterge paneline gelirsek, gösterge panelimiz dijital. Gösterge paneli gerçekten tasarımı çok güzel. Üzerinde ihtiyacımız olan her şeyi bulabiliyoruz. Sol kumanda paneline gelirsek uzun kısa farı, sinyaller, kornamız. Sağ kumanda panelinde ise aydınlatma ve marş düğmesi bulunmakta. Motorun sesini bir dinletelim size.
Biraz gaz versene.
Dostlar, motorumuz bu şekilde. Şimdi haydi yola çıkalım. Biraz da yoldaki gidişatından bahsedelim.
Evet dostlar, herkese tekrardan merhaba. Arora MT125 motoru ile beraberiz demiştik. Şimdi motorumuzu bir çalıştıralım. Arkadaşlar, motorun gösterge paneli gerçekten çok güzel tasarlanmış. Benim çok hoşuma gitti. Ama motorun sesine gelirsek ses hiç tatmin edici değil. Çok az sesi var motorun. Bunu söylemek isterim. Motorun oturuşuna gelirsek oturuş pozisyonu pek rahat değil. Vites geçişleri muhtemelen motor hala rodajda olduğu için, daha uyum sağlamadığı için dişler birbirine tak tuk diye geçiş yapabiliyor. Ama ilerleyen süreçte düzelebileceğini düşünüyorum. Motorda şöyle bir his var arkadaşlar. Sanki böyle metal bir şeyin üstüne oturursun da yani böyle çok bir rahatlık, konfor yok. Böyle metal bir şey var böyle, yani nasıl tarif edeyim? Metal demirin üstüne oturursun da böyle değişik bir his veriyor motor. Bakalım bir de hızlanması nasıl motorun. Şöyle şu araba biraz ilerlesin. Şu arabayı geçmemiz lazım. Bir de motorun hızlanmasına bakalım arkadaşlar. Nasıl hızlanıyor?
Durması nasıl bakalım? Frenleme biraz sıkıntılı gibi. Ama dediğim gibi motorda 127 kilometrede arkadaşlar. Birçok özelliği tam olarak oturmamış olabilir. İlerleyen süreçte bazı şeyler daha iyi oturacağını düşünüyorum. Benim düşüncem arkadaşlar, ben bu motoru alır mıyım? İlk gördüğümde almak istediğimi söylemiştim ama bayiye gidip canlı olarak gördüğümde motoru çok hoşuma gitmediğini, ayrıca bunu şimdi bu sürüşle de ispatlamış oldum. Yani açıkçası ben bu motoru almazdım. Bu motoru almak yerine başka tercihlere yönelebilirdim diye düşünüyorum. Alternatif aynı fiyat bandında birçok motor var. Yani bu motor şu an 45 bin lira civarı. Bu motorun ederi bana göre 30-35 bin lira civarıdır. Evet dostlar, video bu şekilde. Söylemeyi unuttuğum şeyler olmuş olabilir. Gaz tepkimesi biraz sıkıntılı gibi. Söylemeyi unuttuğum şeyler olmuş olabilir. Yorumlarda soru sorarak cevap verebilirim bunlara. Ne kadar yakıyor diyenler oldu. Motorun ne kadar yaktığı hakkında tam bir bilgimiz yok arkadaşlar ama az yakıyor dediler. Henüz daha tam bir hesap kitap yapılmamış. Motor aynı zamanda rodaj döneminde zaten. Evet, motordan değişik sesler geliyor. Değişik şeyler oluyor. Şöyle bir gaz açalım. Ya motor böyle kendini salınca değişik bir his oluyor motorda. Evet dostlar, durum böyle. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.